Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını 15. Bölümden fotoğraflar Part 2'den güzel görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Yalı Çapkını'nın yeni bölümünü yani sabırsızlıkla bekliyoruz hayranlarıyla birlikte. Önceden sizlerle paylaştığım videolarda söylediğim gibi Ferit Seyran'ı da evine kaçırdı. Fragmanda izlediğiniz gibi aynısı oldu arkadaşlar. Seyran Ferit'in mutlu anlarını şu an sizlere aktarmaktayım. Sizler de bu çiftimizi seviyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm paylaşılmış kamera arkası görüntülerinden anında haberdar olursunuz. Güzel görüntüleri sizlere aktarıyorum. Halis Ağa'dan da Kazım Ağa'nın arasındaki buzlar da yeni bölümde eriyecek gibi görünüyor arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.